Revit iki bin yirmi üç Bulut Veri başlığı altındaki yeniliklere göz atacak olursak, ilk yeniliğimiz Data Exchange aracı ile ilgili. Revit modellerimize girdiğimizde, Revit modellerimizi Autodesk Docs içerisinde paylaşırken bildiğiniz üzere Publish Settings'ten belli paylaşım paketleri oluşturuyorduk. Bu paylaşım paketleri Autodesk Docs içerisinde model aktarılırken burada seçilmiş olan görüntülerin Docs içerisinde görünebilmesini sağlıyordu. Modelimizi bir bulut modeli olarak Autodesk Docs'a kaydediyoruz. Kaydedilen modele Autodesk Docs içerisinden ulaştığımızda modelin üç D görüntüsüne geliyoruz ve üç noktadan Create Data Exchange aracıyla modelin üç boyutlu görüntüsünü yine Docs içerisinde belirlediğimiz bir alana kaydediyoruz. Data Exchange'de oluşturulmuş görüntü Autodesk Inventor içerisine geldiğimizde tekrardan Collaborate sekmesi ve Data Exchange aracıyla ulaşılabilir bir yapıda oluyor. Modeli Data Exchange arayüzünde ilk olarak görüntülüyoruz, inceliyoruz, analiz ediyoruz. Analiz edilen model Inventor'da kullanmaya uygun bir model ise içeriye kolaylıkla import edebiliyoruz. Bir sonraki yeniliğimiz parametrelerle ilgili bir yenilik. Mevcut süreçte artık Revit parametrelerimizi Autodesk Docs içerisindeki parametre sekmesinden herkesin ulaşımına açık bir şekilde tasarlayabiliyoruz. Edit Parameter Collection penceresine geldiğimizde Create Parameter ile yeni bir parametre oluşturuyoruz. Bu parametreyi oluştururken parametrenin hangi elemanlarda oluşacağı, hangi tipte olacağı, projeye çağrıldığında bu eleman içerisindeki tip datası mı, instance datası mı olacağı, bununla ilgili hangi başlık altında bulunacağı gibi detayları yazıyoruz ve son olarak parametreye açıklayıcı bir yazı giriyoruz ki diğer kullanıcılar tarafından parametremiz rahatlıkla algılansın. Mevcut proje parametreleri üreten ve shared parametreyle çalışan kullanıcılara tanıdık bir arayüz aslında. Üretilen parametreden sonra mevcut Revit modelimize geçiyoruz. Revit modelimiz içerisinde yeni bir parametre oluşturmak için proje parametre aracını açıyoruz ve Add Parameters from Service'e basıyoruz. Bu artık bizi direkt Docs'taki platformumuza ulaştırabiliyor. Yani ulaşımına açık olan platformumuza ulaştırabiliyor. Yukarıdan hesabı seçip burada kullanacak parametreyi seçiyoruz ve modelimize ekliyoruz. Modelimize eklenen parametreye göz atacak olursak Edit Type diyerek istediğimiz başlıkta ve açıklamasıyla birlikte yerleştiğini görebiliriz. Bulut veri ile gelen son yeniliğimiz ise Autodesk Docs içerisinde yine ancak Revit Homepage'deki hızlandırılmış araçlarla ilgili bir yenilik. Şayet paylaşımlı bir model kullanıyorsak artık homepage içerisine gel- gelindiğinde Revit modellerinin hemen sağındaki üç noktadan çeşitli hızlandırılmış araçlara ulaşabiliyorduk. Versiyon tarihleri, işte en son publish edildiği tarih gibi. yirmi üçe geldiğimizde buraya Relinquish'in de eklendiğini görebilirsiniz. Artık mevcut modellerimize, daha doğrusu worksharing açık olan mevcut modellerimize girmeden otomatik olarak homepage içerisinde Relinquish yapma seçeneğimiz bulunmakta. Bulut veri başlığı altında sunulan üç ana yeniliğimize göz attık. Bir sonraki yenilik başlığımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.